O sabah Minimundo'da heyecanlı bir telaş vardı. Atom, Adoş ve Fero sabahın ilk ışıklarıyla uyanmıştı. Çünkü bugün özel bir gündü. Bugün Eymen'in doğum günüydü. 6 yaşına girmiş, koskoca bir macera perest olmuş, dedi Atom. Eymen için sıradan bir kutlama olamaz, dedi Adoş. Fero ise kıkır kıkır gülerek elindeki sarı kurdeleli paketi salladı. Ben onun için süper bir sürpriz hazırladım, dedi Fero. Üç arkadaş Eymen'i çağırmak için onun yaşadığı yere doğru yola çıktılar. Atom sırtına minik bir jet takmıştı. Adoş sarı balonlarla dolu bir sepet taşıyordu. Fero ise minik aslan desenli bir uçak kullanıyordu. Eymen kapının önünde onları görünce şaşkınlıkla gülümsedi. Saçları rüzgarda hafifçe dalgalandı. Kahverengi gözleri parladı. "Bugün senin doğum günün Eymen," dedi Atom. "Ve seni bir gökyüzü macerasına davet ediyoruz," dedi Adoş. Eymen sarı pelerinini giydi. Kahkahasını attı ve arkadaşlarına katıldı. Uçak havalandığında altlarında bulutlar dans ediyor, gökyüzünde yıldızlar onlara göz kırpıyordu. Bir anda gökyüzünde büyük, altın rengi bir aslan şekli belirdi. "Bu da Eymen'in en sevdiği hayvan için," dedi Fero. Aslan kükredi ama bu bir kutlama kükremesiydi. İyi ki doğdun Eymen. Macera sonunda gökyüzündeki yumuşak bir bulutun üstünde sarı süslemelerle dolu bir doğum günü masası belirdi. Üzerinde uçak şeklinde kurabiyeler, aslan figürlü bir pasta vardı. Atom, Adoş ve Fero birlikte şarkı söylemeye başladı.
İyi ki doğdun Eymen, iyi ki doğdun Eymen, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
Ve o gün gökyüzü sadece mavi değil, Eymen'in kahkahalarıyla sarı sarı ışıldıyordu. Doğum günün kutlu olsun Eymen. İyi ki doğmuşsun. İyi ki varsın.